Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin dediğime dedim. Arkadaşlar şunun adına bakın, köylü eşekler. Şimdi arkadaşlar dünya oluşturuluyor. Arkadaşlar ben bu,
Ya arkadaş dur, donum da
bunu hayır, yaratıcılığım. Hayatta kalmayacağım. Hayatta nasıl kalınır?
Yok mu baba, vardır. Instagram'a gir. Yukarıda yok mu böyle işaret?
Evet arkadaşlar, yirmi dört tane şeyimiz var. Çok gereksiz olduğu çok belli. Kendi otelim, otelim de var. E, sunucumun adı Köylü Eşekler. Adım Seyabarley zaten çıkar ama öyle Rüzgar Otel şeylerim var. Şeylerim var. Köy şey adını unuttum. Portal. Şu gereksiz olanları şurada bir tane netherite şeyim var. Gizli yer. Aslında değil de koruma koyacağım oraya bir yer zaman. Bayağıdır ben video atmıyorum. Yok. Şöyle buraya iki tane, üç tane yatak şaka. Artık iki. Ee, böyle netherite'dan böyle netherite'dan inip çıkabiliyoruz. Bunu hiç anlayamadım arkadaşlar. Onu bana öğretebilirsiniz. İkinci iki katlı ama iki katı çok boş. Bu bana şu an gerekli. Şu an düzenlemece yapacağım. Hem görürsünüz ben nasıl yapıyorum. Burada benim küçük ölümsüzlük totemim var. Burada da daha deminki şeyim var. Şuraya koyayım da. Şey, üst kata geçelim.
Başka bir kat yok bu arada. Şimdi arkadaşlar gerekenlerimi alayım. Eşya yapma masası, kamp ateşi, büyülü masa, klasik, müzik kutusu, müzik çalacak, sakinleşme odası yapacağım gibi. Şu müzik listesi çok güzel arkadaşlar. Hayranıyım. O yüzden ondan aldım. Bir tane de havuz yaparım. Yapar mıyım bilmem. Havai fişek alacağım bir tane. Havai fişek kutlama kutlamalar yapacağım. Abone falan olursa. Yani yirmi abone olunca. Ama olmayacak kesin. Ama gene de yapacağım. Bilgisayar yapacağım. Bilgisayar yapacağım. Ama zor olacak. Şimdi. Kamp ateşi neden yaptığımı bilmiyorum. Birisinin gıcık dünyasında şaka. Şimdi. Yani bu azıcık uzun sürecek ve kamera, kamera düşecek. Büyü masasını sonra alırım. Ne yapacaktım? Bir blok alacağım. Abi, abi yeter. Kamp ateşi. Aa, ne yaptım, ne yapacağımı biliyorum. Evet, bu çok kolay olacak. Çok. Öyle bir kolay olacak ki. Dünyada ilk defa yapmışım gibi. Evet. Dünyaca çok zor bir şey yaptım. Oh. Üst katı yapıyoruz.
Evet. Ne yapacaktık? Evet. Ve bilgisayar patlayacak. Çok iyi. En sevdiğim iş bu. B. Dostum. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Evet arkadaşlar geldim. Kısa video da çekeceğim. on on abone olunca. on iki abone olunca. Kesinlikle ve dostum buraya çok iyi. Şimdi ne koyacağım? İki sandık. Şurada bir tane sandık. Fişek çok lazım. Havai fişek. Evet. Evet. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz devam edelim videomuza.
Çıkıyor mu buna baktın mı?
İncele süslemeler yapacağım.
Hadi yap bir daha.
Evet. Yarısını diğer videoda devam ettireceğim.
Evet. Zincirde süs, süsleme yok. Çok iyi. C T R Q'ya basınca hepsini atabiliyorsun. Evet. Şimdi tam ekran yapayım bari. Videonun da bir, bir sonraki videoda devam edeceğiz. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve kutlamayı da yapacağız. Ve canlı yayınlarda iptal galiba. Hadi bay bay.